Arkadaşlar bugün Bahar ve Banalya'ya bir oyuncak mağazasından biz buz kırma oyunu aldık. Bahar bunu tam ne zamandır istiyordu. Hem de zombilisini aldık. Zombi figür hediyeliymiş bu oyuncak. Şimdi kızlarla birlikte açalım. Bahar, Banalya! Allah! Kızlar nerede? Allah! Kızlar! Kızlar size oyuncak aldık bugün. Anne. Geçin bakayım masaya oturun. Oyuncağımızı açalım bakalım. Bu şey buz kırma size? oyununu kim kazanacak kızlar? Fakat şöyle bir şey var. Bu buz kırma oyununu kim kaybederse o ceza alacak. Anlaştık mı? Hadi, Hadi alın bakalım. Hadi açalım, i̇çinde, i̇çinde acaba hangi? Bakın kızlar. içinde tam şöyle dört tane zombi figür hediyesi varmış. Acaba bunlardan hangisi çıkacak? Ben çok merak ben, ben ediyorum. Ben, de. ben Hadi alın. Sence bu mu, bu mu, şu mu, şu mu çıkacak? Hangisi? Şu mu? Hadi bakalım şu. hangisinin dediği çıkacak? Şimdi bakalım. Kızlar açın bakalım. Ay, nasıl Açılmıyor nasıl mu? Söylüyor? Anneciğim ben yardım edeyim mi size? Ay, açılıyor. Dur anneciğim yırtma. Öyle açılmaz. Bir dakika dur. Ben şimdi yardım edeceğim size. Evet arkadaşlar bandı varmış. Onu ben şimdi kestim. Ay, wow, hem de ay, iki ay, tane çekici var kızlar. Hadi bakalım figürü ay. kim açacak? Figürü işte o ancak zombi figürü bu. Açın, Acaba bakma. hangi zombi çıkacak? Açın bakalım içini. Bağıma hadi biz de bir yandan şu e, şu platformu kuralım. Aa, Çevir anneciğim şunları. Derdim? Bak bunları böyle koyacağız. Şöyle dizelim bunları biz. Bahar sen de onu aç anneciğim. Hangisi çıktı içinden? Yardım edeyim mi anneciğim? Jelibon gibi mi? <laughs> Arkadaşlar acaba hangi figür çıkacak? Ben çok merak Aa, ediyorum bu ya. Abim, bu Kızlar yeşil var, sarı var, kırmızı var, mavi var. Acaba hangisi çıkacak? Anneciğim zorlama, ver ben açayım istiyorsan. Aa, ben Yardım edin. Anne. Açamazsın anneciğim, çok zor Nasıl açılıyor bu. Sorayım? Ay acaba hangi... anneciğim niye aldın? Kızlar açtım içinden kim çıkartmak ister? Aha. Çıkart bakalım hangi i̇çinden renk çıkacak? Ben. Hangi çıktı Bahar? Göster ya bakayım çıktı. anne. Mavi mi? Anneciğim bununla çok uyumlu olur bence mavi. <laughs> Çıkart bakalım. Vav! Wow, bakayım. Ay bu nasıl zombi böyle ya? Küçücük. Bakayım anneciğim. Bakın. Kızlar bunu yere kim düşürürse oyunu o kaybedecek. Aa, bu ne? Kartı mı çıktı içinden? Baksanıza kartı da çıktı. Hadi bakayım şunu bir an önce yapalım kızlar. Şunu ayarlayayım bakayım. Hadi. Aa ayaklarını takmadınız. Bunları takmadan olmaz. Bunları da takalım alta. Evet arkadaşlar biz oyuncağımızı kurduk. Ortaya da şöyle çok minnoş tatlı bir zombi çıktı. Anne bize de şu çıktı. Evet kartı da geldi. Hadi bakalım kızlar. Şimdi başlıyoruz. Önce kim başlayacak? Ben. Hadi bakalım Bahar. Çok dikkat et. Allah Bahar düşürdü. Aferin Bahara zombi düşmedi. Allah bana diye da düşürdü. Düşürdüm. Tamam hadi devam edelim oyuna. Allah Bahar da düşürdü. Bana devam et sonra alırız otur yerine. Evet Bahana geri geldi. Şimdi Bahana sen kıracaksın hacım. Hangisini tercih ediyorsun? Hayır. Tamam hadi kır bakalım. Hadi Bahana diye. Allah zombi sürükleniyor. Allah zombi geliyor kızlar. Hah. Balonlarla da kırdı. Bir Bahar. Bir kırdı. Tamam sıra sende anneciğim. Ben de tane kırdım. Hayır bir tane kıracaksın. Allah Bahar da kırdı. Evet. sıra. Allah. Abi. Bu zombiye yaklaşıyorsunuz. Dikkat edin. Her an zombi de kırılabilir. Dikkat edin. Abi <gülüyor> <gülüyor> iki tane kırıldı. Bahar iki tane kırdı anneciğim. Dikkat edin. Zombiye yaklaşıyorsunuz. Bağınlarla da dikkatli ol. Allah. Zombi yaklaşıyor. Heh, aferin Bahar geriler. <laughs> bahar üç tane kırıyordun neredeyse. Onu bırak. Bağın <laughs> Bay zombi. Kızım adım kaldı. Bir adım kaldı. Çok dikkat edin Bahar. Bağın ya. Oynatmayın zombi. durun. Aynı anda değil. Allah bakın. Zombi burada kızlar. <laughs> zombi Bahar düşürdü arkadaşlar. İlk cezamız Bahar'a. Bağın Bahar'a bahar ne ceza verelim anneciğim? 10 saniye 10 saniye boyunca bence bir ayağın üstünde beklesin. Bahar geç bakayım. Çabuk. Evet başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bahar geç yerine tekrar başlıyoruz. Kızlar bu sefer zombi kim düşürürse daha büyük bir ceza olacak. O ne olacak biliyor musunuz? Şimdi ben bir tane abur cubur getireceğim. Kim zombiyi eğer düşürme düşürmemeyi başarırsa o abur cubur onun olacak. Anlaştık mı? Anne. Kızlar yeni turumuz başlıyor ve bu turun kazananı bu güzel çilekli şekeri yemeye hak kazanacak. Hayır, otur bakayım yerine. Kızlar zombiyi kim düşürürse o bu çilek şekerin sahibi olamayacak. Anlaşıldı mı kızlar? Ona göre bu sefer oyunu çok ciddiye alın. Hadi bakalım kim başlıyor? Ben. Hadi bakalım. Hadi Bahar biraz daha hızlı anneciğim. Allah. Hadi Allah düşürdü. Hadi bakalım Bahar'ın ya sıra sende bak bu çilek şeker sizi bekliyor. Ay, acaba zombi kim düşürecek arkadaşlar çok merak etmeye başladım Bahar mı düşecek Banalya mı bu güzel çilekli şeker kimin olacak acaba Allah Banalya çok düşürdün anneciğim ne yaptın Bahar bir tane bir tane anneciğim Banalya anne da sıra Allah dikkat edin. Banalya bir tane diyorum. Şşt ya İki tane olursa bak hakkını kaybeder. Allah. Sıra sende şimdi Banalya. <laughs> Banalya. düşürdüm düşürdün ya Hayır anneciğim Banalya. Şşt Bananya, hayır diyorum. Banalya bu ablanın. Al bakalım anneciğim Bahar. Otur bakalım. Bu çilek şeker senin oldu. Bak ablan sana veriyor. Sen de anne... Allah. Banalya hepsini istiyor Bahar. Bahar hadi hepsini istiyor herhalde. Bahar hadi bir kere anneciğim sen de kar. Bahar Ali ama niye hepsini? Allah ne yaptı Ali ya? Hii. Arkadaşlar Bahar Ali sinirlendi hepsini yıktı. Ne yapıyorsun? Anneciğim ne yapıyorsun? Ay, ayaklarını niye çıkartıyorsun? Bak kıracaksın şimdi. Bahar Ali çok sinirlendi. Bahar şekerin tadına sen anneciğim. Hii. Bahar kardeşinle de paylaş. Yazık ya hadi bir kere onu da ver. Hadi bir bay bay yapın arkadaşlarınıza. Ha? Tamam hayır biz oyunumuzu oynadık bitirdik. Şimdi arkadaşlarımıza bay bay yapıyoruz. Ay, ben de, ben de, ben de, ben de. Görüşürüz arkadaşlar. Ama bağ abi <laughs> niye ağlıyorsun? Ama zombiyi düşürdün acele ettim. Ben sana dedim ki dikkat et bağma abi dedim. Düşürme dedim bak düşürdün. Ben de, ben de, ben de, ben de. Son bir tur daha mı oynayalım? Evet. Tamam o zaman ver şekeri bana. Şekeri bana ver. Bu sefer kim düşürürse ona o kişi alamayacak. Bakın sonra ağlamak yok tamam mı kızlar? Hadi tekrar bunları yapalım. Evet arkadaşlar, tekrardan son bir turumuz daha başladı. Bu sefer gerçekten kim düşürmeyi başarırsa bu zombiyi o şekeri alamayacak. Hadi bakalım başlayın. Evet, Bahar en köşedekinden başladı arkadaşlar. Zombiyi düşürmek istemiyor çünkü bu çilekli şekerin sahibi olmak istiyor. Hadi bakalım Bahar'da sıra. Bahar Allah maviyi düşürdü. Zombi hala ayakta arkadaşlar. Düşmedi. Evet, Bahar düşürdü. Bana Allah alıp da düşürdü maviyi. Bağlarda dikkat et. Bağlarda zombi oynuyor. Anneciğim çok dikkat etmeniz lazım. Zombiye yaklaşıyorsun. Bağlar ya düşüreceksin gene. Dikkat etsin anneciğim. Hadi. Dikkatli dikkatli bir şekilde. Allah! Allah! Bağlarda dikkat et. Allah çok az kaldı. ya Anneciğim yine sen düşürdün. Ne çilek şeker ablamın o? Ne yapıyorsun bak bağlar ya. Hep yeniliyorsun. Yapma öyle anneciğim. Kralsın bana ya. Ne yapıyorsun? Ben bu oyuncağı kaldırıyorum. başkalarını vereceğim. Çünkü siz bunu bana Ali bunu kırmaya çalıştığı için. Bahar kardeşimle de paylaş o zaman anneciğim. <laughs> bana ama hem düşürüyorsun hem oyunun başında kuralları kabul ediyorsun. Bir de ağlıyorsun anneciğim ya. Bir de oynamayacağım <laughs> sizinle oyun. <laughs> Bahar. Sen de en adına gösterme. Tamam gel başka bir tane daha vardı. Gel ben de sana onu vereyim. Gel. Gel diğer çiçek şekeri de sana vereyim tamam mı? Hadi gel bakalım. Aa! Yürü mutfağa. Ay arkadaşlar ben böyle bir lazer aldım. Şimdi bakalım bu gelecek mi lazeri? Ay, ay, Kızlar ay, bakın. Ay, ay, ay. Ay, lazer aldım. Bulut için. Bulutla oyun oynayalım diye aldım. Allah. Ay ah, bana Bağlar'ı çekin. Bana çık. Hayır anneciğim siz yakalamayın. Çık o yakalasın anneciğim. Çık. Bahar çık. Bahar çık anneciğim. Çık çık çık. Bana çık. Çekilin bakayım. Al bakayım. Bulut yakala. Yakala oğlum. Burada. Bana da çekil sen. Bana siz bir çekilin kenara. Bulut. Gel oğlum. Gel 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 gel. Bulut. evine girecek mi bakalım? Bahar bir çıksana anneciğim bir çık. Anneciğim bu evi yağmur yağmur dedi mi? Evet. Bahar çık, Bahar çık. <laughs> Bahar çık. <laughs> evet. Bulut al oğlum gel. Bana çek biz duvara götürelim. Ben de yapabilirim yani. Dur önce bir dakika. Onu <laughs> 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 zıplıyordum evet, var ya yalnız. Bulut oğlum. Var nasıl oldu gördünüz mü? <laughs> Bana ne çekil ama sen olunca bak senin üstüne geliyor. Çekil anneciğim. bulut <gülüyor> <gülüyor> Yemek mi yiyor? Su içiyor değil mi? Açıkmış mı bu kızlar? Bulut, gel oğlum gel. Şu an çok susamış arkadaşlar. Şu an lezere gelmiyor Bulut. <laughs> Bahar bak bak Bahar nasıl geliyor Anne ben yapabilir miyim? Ya? Tamam al bakalım sıra sen de sen yap biraz Nerede? Bastır anneciğim düğmesine bastır Bastır sürekli elini bastıracaksın Basık duracak elin görmek daha. <laughs> Bahar yakalamaya çalışıyor. Bu tarafa getir, bu tarafa getir anneciğim. Bu onunla de, de şey Tamam. Bahar ama basılı tutmuyorsun anneciğim öyle olmaz ki. Basılı tutacaksın. Bahar'ın Ali'nin ayağını sıcaktı. Bulut. Hadi Hadi şu. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, bakalım. Hop, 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 Bahar bak bak anneciğim nasıl tıklıyor gördün mü Bahar? Hop. mı yaptı yoksa bakayım kokla bakayım Bahar. Yapmış mı gerçekten? Bez getir anneciğim ıslak mendille hadi. Sen, sen altına mı yaptın sen? Çiş mi yaptın sen? Seni gibi yaramaz seni ne yapıyorsun? Ha? al tamam. Tamam emzini al. Şimdi tertemiz yapacağız seni. Niye atıyorsun emzini? atma yaramaz bebek. Bak burada oyuncağın var. Aa niye böyle yapıyorsun? Bak güzel güzel oyna bak. Çok güzel değil mi bebiş? Al bakalım oyuncağını. Bahar ablan şimdi getirecek altını değiştireceğiz. Her olacaksın tamam mı güzel bebek? Gıdı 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 seni. Bahar hadi anneciğim. Bahar. Aa, bezini bulamadı mı acaba? Gideyim ben bakayım bakayım Bahar'a. Bahar. Anneciğim bezi içerideydi bulamadın mı sana Selmira'nın? Neredesin? Aa, bulamadın herhalde. Buldun mi? mu? Getir anneciğim getir. Aferin sana. Pişik kremini de getirmiş. Çabuk. Hadi bakalım abla sen altını değiştir tamam Ben de o arada alayım. Asen oyalayayım. Asenmira anneciğim. Oyun mu oynuyorsun sen? Sen küçük ya. Abla... Ay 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 annesini öpüyor. Annesi yesin bu Asenmira'yı. Ya sen çok mu küçüksün? Elimi mı ısıracak Allah bu yaramaz. Elimi ısıracak elimi ısıracak. Temizledin mi ablası? Tamam hadi bakalım. Temizle ablası. O pis bezi de at. Aa, al bakalım hadi. Hemen onu at da gel. Bunlar da burada dursun. Anneciğim kardeşinin e, karnı da acıkmış olabilir. biberonu vardı mutfakta onu da getir anneciğim tamam mı? Mutfağa at onu nereye götürüyorsun? Çöpe atacaksın ya şaşkın çöpe at. Kardeşinin biberonu da sütü vardı onu da getir. Acıktın mı sen? Ay acıkmış benim kızım. Ay o elimi öpüyor gel bakayım sen. Getirdin mi? Ben anneciğim hadi verelim kardeşine. hadi sen içir bakalım. İçir ablası içir sen içir. Kendi içime annem çünkü daha küçük ya. Hı. Boğazına falan kaçabilir. İç bakalım iç. i̇ç, iç. Ha evet, sütünü evet. içerse belki uyur biliyor musun? Evet. Hadi Hı. iç Kedirel bakalım. Ve altına yapabilir? Evet sütünü yiyeceksin de ondan sonra da sallayalım onu. Daha içmiyor herhalde. Doymuş. Ablası doymuş. Peki sen ayağında sallar mısın aşkım? sen Miray ayağında salla birazcık. Otur sen anneciğim ben Asel Miray'ı veririm senin ayaklarına doğru. Otur sen. Gel bakalım sen Semire ablanın kucağına doğru gidelim. Salla bakalım ablası sen birayı. Ee, e. aa öpüyor seni gördün mü? Çok sürekli emziğini de ver hadi bakayım. Ee, e, Hadi bakayım sen iyi geceler anneciğim. Ee, gözleri kapat. Allah kız ne yaptın? Çocuğu düşürdün. Kaldı bakayım. Kaldı çocuk. Kaldı kaldı tut. Kardeşini tut. Kalk bakayım Asel sen de yattın yani kalkmıyorsun dur. <laughs> Şimdi salla abla sen. Ee, e, e. Asel ne yapıyorsun? Aa. aa! Ay saçını çekiyor. Hayır. Hayır Asel bırak ablanın saçını. <laughs> Hayır, Aa, sen Mira çok yaramazsın. <laughs> anneciğim saçını niye toplamadın? O çekiyor sallamayacağım, ya. Sallamayacağım. Sallamayacak, Sallamayacak mısın? Anladım. Tamam, ben sallarım. Ağlama, tamam. Anneciğim sen git hadi kendi kendi birazcık oyun oyna. Onu ben sallarım anneciğim, uyuturum. Gazını çıkart. Çıkart bakalım gazın. <laughs> anneciğim ne yapıyorsun? <laughs> anneciğim gel ben sallayacağım seni Bahar. Anneciğim sen hadi git birazcık derslerini yap. Ben kardeşini uyuturum. Gel, gel sen Mira gel anneciğim. Eee kızıma eee. Ee, e ya sen Mira, e, ee, e anneciğim e ee, e kızıma ee, e, ne yapıyorsun kız kameraya vuruyor bak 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 yanımıza yapma bir daha sakın öyle şeyler ee, e e ee, e e anneciğim gözlerini kapat hemen sütünü getir o arada karnını iyice doyuralım anneciğim getir getir getir, getir. bak bakalım hadi yiyin Anneciğim uyuyunca, uyuyunca bize ne yapalım biliyor musun? yukarı oyun çıkarım orada oyun oynayalım. Aa, sen Miro'yu uyuttuk mu başka işimiz kalmayacak. Hadi. Piş, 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 piş. Ee, e, e. Anneciğim uyuyacak gibi. Yok anneciğim kafasını yüksek tutuyorum ya bir şey olmaz. Sen tut anneciğim iki dakika bir ver onu. O uyudu şimdi onu koltuğa yatıracağım. Biz de yukarı çıkalım güzel güzel oyun oynayalım. Heh, bitmek üzere değil mi anneciğim? Bakayım. Bitti bitti tamam. İyice içsin. Bakayım. Bitti tamam dursun gel. Biz yukarı çıkalım. Ay ben de desin... Ne oldu anneciğim? Sen oluyor? Kim ağlıyor? Kime ağlıyor bilmiyorum ki. Banu uyuyordu. Acaba uykusunda bir şeyden mi korktu? Hadi gidip bakalım bir. Banu ya. Ay ne yapıyorsun Banu ya? Kız ne yapıyor bu? <laughs> Banu ya. Bana ya. A, d, d, d. Ne? Aku mu? Da, Kızım çocuk uyudu konuşmayı mı unuttu acaba? Bana ya. Bana ya. Da, Kızım da, kalksana ne yapıyorsun gazı? Kalk anneciğim hadi gel. Bana ya. Da, aa, aa. Ba da, Kendine gelir misin Bana ya anneciğim sen bebek değilsin. Da, Kızım Bana ya. Asel Mira mısın? <laughs> Bana ne diyor bu kardeşim ya? <laughs> Aa Nadia. Kızım Asen biri. Asen biri içeride ya. Efendim. Ya, anne. Rüyasında görmüş. Rüyasında. Ya, ya, hi, ya. Rüyanda sen bebek miydin? Ya, Kızım ya, ya, sen hala rüyanın etkisinden kurtulamadın mı anneciğim ya? Sen Asen Mira değilsin. Asen Mira içeride ya anneciğim. Kardeşin küçük ya, bebeğimiz var ya, ya Bağnalya. Asen Mira falan değilsin anneciğim. Sen Bağnalya'sın bak.